Yani tabii paylaşıyoruz bir şeyler ama yani ibret almak lazım ya. Sadi Şirazi Kuddise Sirruhu. O mübarek zat diyor ki insan diyor duvara yazılmış olan bir nasihattan bile kendine hisse çıkartmalıdır diyor. Değil mi? Bazen bu kamyonların, arabaların arkalarına bir takım yazılar yazıyorlar. Allah Allah, ne hikmetli yazılar var değil mi? Şimdi Murat hocamız yazdırmış. Bir okuyun bak dışarıda. <laughs> Hikmetli tabii. Her yerdeki yazıdan kendine bir paye çıkartmaya çalış. O yüzden okuyalım ama hayırlı yerleri takip edelim. Demek ki hakkı paylaşalım, hakkı beğenelim, hakkın yayılmasına yardımcı olalım. Biz hak için çalışalım. Batılın nasıl helak olacağı bizi ilgilendirmez. Bizim davamız nedir? Hakkı hakim kılmaktır. Firavun'un kıssası suyla bitti. Koca Firavun. Nemrut kıssası sivrisinekle bitti. Karun, koca hazinelerin sahibi, kıssası yere batırılmakla bitti. Ebrehe, Kabe'yi yıkmak için geliyordu. Küçücük taşlarla bitti kıssası. Ebu Cehil kendini bir şey zannediyordu. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'undan bile eşet, daha şiddetli bir gavur, bir kılıç darbesiyle bitti kıssası. Ahzab, Efendimiz'e karşı müşrikler, Yahudiler hepsi birleştiler. Ahzab, ordular savaşı. Allah Celle Celaluhu bir kasırga gönderdi, bir rüzgarla bitti kıssası. Bizim vazifemiz hakkı hakim kılabilmek için çalışmak. Batılın nasıl helak olacağı bizi ilgilendirmez. Rabbimiz biz hakkı güzel yaşadığımız zaman batılı mutlaka helak edecektir. Bunu dünya tarihinde görüyoruz. Müslümanlar ne zaman İslam'ı güzel yaşamaya başladılar? Yani bugün Müslümanlar İslam'ı güzel yaşamıyorlar. Hani diyor ya, huzur İslam'dadır. Ama bugün hiç Müslümanlarda huzur yok. Demek ki bugünkü Müslümanlar İslam'da değil. Adımız Müslüman, yaşantımız değil maalesef. Evlerimize girdiğimiz anda İslam'ı bozacak o kadar çok şey var ki, iş yerinde para kazanmaya başladığımız zaman İslam'ımıza zarar verecek o kadar yanlışlıklar var ki, faizler, kandırmalar, yalanlar, dolanlar. Demek ki bizim işimiz Müslüman gibi Müslüman olmak. Nimetullah Hoca rahmetullahi aleyh öyle diyordu. Japonya'da Müslüman yapıyordu Japonları. Diyordu ki kafirleri Müslüman yapmak kolay, Müslümanları Müslüman yapmak zor. Bugün Müslümanları Müslüman yapmak zor.